Tekin abi şey yap. Video al video. Aha bitti bitti. Aha tamam dur. Kaç kaç kenara kaç. <laughs> Benim res bitti. Lan resmi resmi. Dur kalkamıyorum. <laughs> Allah yanlışlıkla vuracaktım ha. <laughs> Öyle. Aa benim res bitti ha. Hayat resti hayat. Resti onu resti beni kovalıyor hayat. Lan ben beni kovalıyor şimdi. Dur öleceğim öleceğim reste reste. Dur tamam benim fullendi sadece. <laughs> Sıkıştır sıkıştır gel. Bıçak atıyor bıçak. <laughs> Bıçak atıyor. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Bak bak bıçak atıyor ya. Bak hareketlere bak. Aa benim res bitti lan. Silah, silah atayım mı silah? <laughs>